Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte G T A Online'da Willard Eudora adındaki aracın inceleme videosuyla karşınızdayım. Bu aracı Southern San Andreas Super Auto sitesinde bulabilirsiniz. Gördüğünüz üzere Willard Eudora adındaki araç bir nokta iki yüz elli milyon dolar gibi bir ücrete bulunuyor. Outline White Stripping, bu da hoş durdu. Özellikle aracımızı bu renkte bırakırsak kesinlikle böyle hoş olacaktır ya da kırmızı da <laughs> fena durmadı gerçekten. Ee, ama tabii ki de şöyle ilerlemeye devam edelim. Evet, alev deseni yer alıyor burada. Bu da çok hoş. Aynısını kırmızısını koymuşlar. Şimdi ilk olarak isterseniz aracımızın sıfırdan yüz kilometreye ulaşma hızına hep birlikte bir bakalım. Hemen bunun testini başlatıyorum. Evet, sıfırdan yüze baya baya bir ağır bir şekilde ulaşıyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. Tabii bu araç az önce de söylediğim gibi çok fazla hız aracı değil arkadaşlar. Yani bu aracı alayım, bütün yarışlarda birinci olayım diyebileceğiniz bir araç bence değil. Belki muscle kategorisine zorlarsanız tabii ki olabilir. Ancak daha çok sanki böyle car meet buluşmalarına götürebileceğiniz bir araba ya da garajınızda görmek isteyebileceğiniz.